Merhaba arkadaşlar. Bu Nerf Mega'nın silahı. Şimdi size göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, şuradan Nerf yazıyor.
Şöyle 10 mermili bir silah. İster taramalı oluyor, ister normal pompalı gibi oluyor arkadaşlar. Böyle büyük, bayağı büyük bir tabanca.
Evet arkadaşlar.
Mesela göstersin. Gel şuraya. Ve tabancayı göster. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir tabanca. Mermileri takalım arkadaşlar. Mega'nın mermileri bayağı büyük arkadaşlar.
Şimdi
Şöyle.
gösterir misiniz?
Bayağı büyük.
Evet.
Neredeyse bir kıvılcım kadar, hem de büyük. Yani vurunca çok acıtmıyor ama yine de acıtıyor tabii ki. Almanızı tercih ederim. 170 lira arkadaşlar. 10 mermili. Şöyle taramalı oluyor. Şöyle şuraya uzun süre basıyorsunuz. Şunu çekip itiyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir tabanca.
Arada sırada da takılabiliyor.
Gelin. Yanında yedek mermi yok arkadaşlar. Yanında yedek mermi vermiyorlar. Sadece 10 mermi veriyorlar. Şöyle çevirerek takabiliyorsunuz. Şöyle şöyle. Böyle takabiliyorsunuz. Şurayı çekip inanılmaz güçlü çekmeniz lazım. Kırılacak diye korkmayın. Kırılacak diye korkmayın arkadaşlar. Bize abone olmayı ve beğenmeyi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın.